Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bu niye çıkıyor bu ya? Anlayamıyorum ki ya. Bugün arkadaşlar sizlerle bir klasik yapacağız. Klasiği gerçekleştireceğiz. Benim yaşıtlarım genelde bilirler bu durumları. Bilgisayar dersleri vardı eskiden. Bizim için o dersler aslında bilgisayar dersi değil, oyun oynama dersiydi arkadaşlar. Bugün sizlerle bir nostalji yapacağız ve Kral Oyun'dayız. Kral Oyun'dayım ve kraloyun.com. Çocukların, çolukların oyunlarının olduğu yer. Ben bir tane oyun buldum. Ben de çoluk çocuk sayılırım. Öyle bir yapım var işte. Koyunların sorunu var mesela arkadaşlar. Bu oyunu demin grafikleri hoşuma gitti. Böyle çok şey değil. Çizgi filmsi, biraz daha çizgi film tarzında. Bugün koyunların sorununu oynayacağız arkadaşlar. Ben de hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım şu an. Bilmiyorum yani. Bu koyunların sorunu ne? Ne bu koyunların sorunu? Kral oyun bayağı değişmiş ya. Eskisinden güzel olmuş. Tam çözüm videosu. Vay. Oyunların cevaplarını da vermişler artık. Çocuklar yorumlar yapmış mesela. Timi çok tatlı. Timi çok tatsız. Timi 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 büyük koyun çok yardımcı oluyor sağ olsun. %100 oldu. Evet arkadaşlar. Oyunumuz geldi. Home Sheep Home. Bu oyunların bence bu koyunların bir sorunu var zaten. Tiplerinden anlaşılıyor. Şu tiplere bak. Bu yemiş yemiş sıçmamış mesela şu. Şu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz koyun yemiş yemiş sıçmamış. Ne diyor? Bunları kullan diyor. Buradan buraya mı atla diyor. Çık lan önümden. Ağzına. Lan çok gitme. Hop. Hop. Geldim ben buraya. Bu ip neleri mi taşıdım buraya? Ha, şuradan değişiyormuş arkadaşlar. Tamam sen burada bekle bakayım. Shelly sen gel. Wow! Allah belanı ağzına sıçtım. Yıktın kocaman götünden şeyi. Vur kafayı şuna. Yıktı ya. Köprüden geçemedim ya. Bunu bıraktım.
Dur lan, öndekini götüreyim önce. Bu da bebekmiş ha. Seni de geçirdik buraya. Tamam, sen de orada dur. Hop. Kırıyordun neredeyse ya. Aha, üstlerine çıktı. Next level. Yiyeceğiz mi bunları? Burada ne yapacağız ya? Ha, bunlar olmuyormuş demek ki. Sen çık. Sen gel. Dombili bir işe yarar. Yıkılın lan. Sen gel. Ha, bunlar üst üste de duruyor. Next level. Aa, salıncağa binin diyor. Hop. Çok güzel oyunmuş arkadaşlar ya. <laughs> Gerçekten. Hoşuma gitti yani. Değişik bir yapısı var. Bunlar basit oyunlar. Oğlum şu arkadaki dombili sığmayacak. Az ileri git lan. <laughs> Sen de gel. Sen dombili. Hop. Yıkıyordun neredeyse lan. Neredeyse yıktıydı ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Ne diyor? Ha, kapıyı aç diyor. Keçi gibi kafa da atıyor bunlar ha. Ha, zıplayamıyorum ki. Sen bunun üstüne çık. Grafikler çok iyi ya, böyle çizgi film gibi. <laughs> Vur. Kafayı vur. Yardımcı olalım arkadaşlar. Sen küçük gel buraya. Hop. <laughs> Kapıyı açtım size. Sen bunun üstüne atlayabilecek misin? Bu atladı. Çık üstüne. Allah, bu da atladı ha. Klavye nerede? Üst üste çıkaracağım sizi. Üst üste durun lan. Evet. 58 saniyede bitirdik arkadaşlar. Oh shit bellers.
Tamam, seni geçirdik. Şu kilolu geçirmek çok zor olacak. Gerçekten kilolu da arkadaşlar, yani kilosuna göre bir şey vermişler ona da. Dengeyi bozuyor yani resmen. Yıka yıka geçti ya. <laughs> Ayı ya. Ayıya bak ya. Yıka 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 geçti. Trambolinden zıpla diyor. Don don. İtemiyoruz da ya. Bunu büyükle iteriz. Kafam yukarıdakine vuruyor ya. Çık lan buradan. Aa, bu itiyor arkadaşlar bunu. Şöyle dibe kadar getireyim de. Zıplaması kolay olsun. Hoppa. Ne zıpladı be. Woohoo. Ha. Bu küçük şimdi fırlar o zaman. Hop. Şimdi uçacak bak. Woohoo. Çok eğlenceli. <laughs> Tavsiye ederim arkadaşlar. Lan oraya gideceğiz de nasıl gideceğiz ya? Küçük sen mi gideceksin yoksa? Senin itme gücün var mı? Sen kımıldatamadın ki bunu ya. Ha, bunu buraya koyacağız. Şu ipliği de şuraya koyalım. Yalnız bu düşer ki buradan. Bundan itebiliyoruz mu acaba? Aha, koyunlar düştü. <laughs> Koyunların hepsi düştü arkadaşlar. Düştü koyun ya. Bunu nasıl yapacağız o zaman? Şöyle yapacağız. Düşürme beni. Lan! Gelsene. İt it. Böyle şey gibi, keçi gibi vur. Heh.
Tamam, sen burada dur. Küçük sen gel. Yıkıyordun ya. Küçücük boyundan yıkıyor onları ya. Sen gel buraya it. Bunları it. İt. Oğlum gene mi düştünüz lan? Ne kadar saçma salak bir... Nasıl bir... Allah Allah. Dur bakayım. Ben bunu yapacağım ya. Ben bunu yapacağım. Karar verdim yani. Bunlar çok önde duruyor. Sen arkada dur. Sen ağırlık yapıyorsun. Push the crate to the left the plank before string. İşte İngilizce lazım arkadaşlar. İngilizceyi öğrenin. İşte benim gibi böyle yarım yamalak kalırsınız sonra. Ya bak gene düştü ya. Sinirleniyorum ama şimdi klavye kıracağım. Target. Bunu bu uca kadar getiriyoruz. Gene kabul etmiyorsun be arkadaşım. Gene uca gelince düşüyorsun. Sen gel küçük. Çıksana lan dayının üstüne. <laughs> Gene düştüler. Evet arkadaşlar, bu bölüm çok gıcıktı. 8'de tıkandım kaldım. Bakayım şurada çözümü varmış bunların. 14 dakikada bitiyormuş normalde oyun. Ben 8'de tıkandım. Level 4 diyor. Reklam açıldı ya. İlla Mario PlayStation diyor. Mario'nun PlayStation versiyonu mu varmış ya? Evet, bu bölümlere geçtik. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Bu bölümleri bitirdik biz arkadaşlar. Bakayım, çok merak ettim nasıl olmuş acaba. Evet, bölüm bu. Tamam. Vay, bu şekildeymiş demek ki. Ağırlık merkezine koyarak yapıyormuş. Fizik kuralları diyor yani arkadaşlar. Acaba devam etsem mi ki? Şimdi sonucunu öğrendim mi? Hiç şey gelmedi. Bir sonraki bölüm de ilginç. Evet arkadaşlar, oyunun zorluk derecesi bu şekilde artıyor.
Şimdi artık daha değişik videolarla karşınızdayım. Artık daha değişik videolar, daha çok oyunsu videolar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyeceklerimi unuttum çünkü şu an doğaçlama yapamıyorum. Kanalıma abone olun. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde abonelere göre veya video izlenmesine göre hediyeler dağıtacağım arkadaşlar. Siz de hediye sahibi olabilirsiniz. Çok ilginç şeyler olacak. Yine karşınızdayım. Kanala abone olmayı unutmayın ve bizi izlediğiniz için sizlere teşekkürler ederiz. İyi günler dileriz.